İyilik Yolu İnsani Yardım Derneği olarak şu an Afganistan'dayız. Afganistan kırk yıldır savaş mağduru bir ülke. Bu savaştan en çok etkilenenlerse malumunuz yavrularımız.
Benim adım Ayşe, ben on iki yaşındayım. Türk dizilerinden Türkçe'yi öğrendim. Ben burada Şıbırgan köyünde yaşıyorum. Türkiye'deki abilerimiz, iyilik yolunda abilerimiz geldi. Yine gelsin, biz çok sevindik, çok mutlu olduk. Sizler için çok teşekkür ediyoruz. Afganistan'dan Türkiye'ye selam ve dualarımızı iletiyoruz.
Bizler de bu vesileyle bu kardeşlerimize su kuyusu, gıda, elbise, kurban ve medrese gibi bir takım insani yardım faaliyetleri yürütmekteyiz.
Burada oyun oynadık, yemek yedik, çok mutlu olduk. Elma yedik, normalde çok yemiyoruz. En çok muzu seviyorum. Bir dahakine muz gelsin, biz çok seviyoruz muzu. Her zaman gelsin Türkiye'deki abilerimiz.
Rabbim bu hayra vesile olan değerli bağışlarımızdan razı olsun. Yolumuz iyilik, iyilik yolumuz olsun.
Haber yedi nokta com yenilendi. iOS ve Android uygulamaları yeni yüzüyle storelarda. İndirin, ilk sizin haberiniz olsun. Haber yedi nokta com. Bu noktada haber var.